Dünya sosyalizmi denedi. Dünya komünizmi denedi. Şimdi liberalizmi ve demokrasiyi denemektedir. Diğer sistemlerin ömrünün bittiğini, çürüdüğünü, onların kokuşmuş birer sistem olduğunu anladı dünya geçtiğimiz on yıl öncesinde. Şimdi ise başka sistemleri denemektedir. Allah'ın şeriatının dışında, Allah'ın sisteminin dışında. Bu sistemlerin de kokuşmuş olduğunu anlayacak. Bu sistemlerin de işe yaramadığını anlayacak. Bu sistemlerin de dünyada herhangi bir refahı sağlayamadığını, sağlayamayacağını anlayacak.
Bakın Anayasa yüz bir, üçüncü bent. Üçüncü bent. Ne diyor? Cumhurbaşkanı seçilenin varsa partisiyle ilişiği kesilir, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliği sona erer. Şu kitapçık üzerine yemin edildi mi, edilmedi mi? Şu kitapçık üzerine yemin edildi mi?
İster sosyalist ol, ister komünist ol, ister demokrat ol, ister seküler ol, ister ateist ol, deist ol. Ancak Allah'ın sistemini, kitabını ve şeriatını savunan bir adam olma. Diğer sistemlerin sahipleri buna tahammül edemiyorlar. Bunu istemiyorlar. İstediğini söylemekte özgürsün. Onların inançlarına göre istediğine inanabilirsin, istediğini dile getirebilirsin. Ama batıl olanların içerisinden seçmelisin bunu. Hak olanı tercih edemezsin. Batıl çoktur. Ancak hak tektir.